Abi anlamıyorum. Adam feci. Ah, anlamıyorum. Akıl fazlası mı var? Akıl bozması mı var? Adam feci. Her akşam saat 9'dan gece 2'lere kadar. Bir insan devamlı oyun analizi nasıl yapar ya? Anlamıyorum. Oyun oynamıyorum, sevmiyorum. Her akşam birazcık uğruyorum. Sinerjiye, auraya şaşırıyorum. İzliyorum. Oyun oynamıyorum, sevmiyorum. Anlamıyorum. Hem oynuyor, hem analiz ediyor. Hem chatlere bakıyor. Yani şaşırıyorum. İradeyi destekliyorum. Var bildiği bir şey diyorum. Bitmiyor, tükenmiyor, yılmıyor. Devamlı analiz yapıyor. Erman Loloğlu gibi, futbol yorumcusu gibi oyunları durmadan anlatıp yorumluyor. Anlamıyorum. Ben oyun sevmiyorum. Karşımdaki iradeyi seviyorum, destekliyorum. Yani adamın ya akıl fazlası var ya akıl bozması var. Valla oyunla ilgili olanlar bir girin de katılın diyorum. Anlamıyorum. Anlamıyorum. Ama takip ediyorum.
Ben şeyler izliyorum abi.
Abi ya bu karakteri kim nereden buldu ya? <laughs> Abi. Abi. Abi 10 kişi de yemez ki ya. 10 kişi de yemez abi.